Merhaba herkese, haftalar. Koç Holding günlük grafik. Ee, tabii kırk lira, tam kırk mıydı? otuz dokuz seksen civarları. Oradan e, sert dönüşten beri o da bir alanda tutunmaya çalışıyor. Şimdi tep yukarı yönlü kırılım tekrar otuz e, bandını takip etmek lazım. Yani otuz direnci önemli. E, bir türlü geçemedi. yirmi ortalamaya doğru tepkiler geliyor. otuz liraya doğru geliyor. Orada tekrar hızlı satılıyor. E, önümüzdeki hafta yukarıda takip edilecek önemli yer bana göre otuz üstündeki kapanışlar. E, burada destek kısmımız kısa vadede yirmi sekiz bandında oluştu. Yani yirmi sekize geliyor, tekrar orada tutunuyor, bir tepki veriyor falan filan ama yirmi sekizin altında bir satış görmedik şu anda. elli ortalamada kırıldı diyeceksiniz ama dediğim gibi yani şuradaki şeye bakıyoruz. altı kapanış var burada. altı kapanışın hepsinde dipleri yirmi sekiz oluşturmuş. Kırılırsa yirmi yedi aşağıda, artık bu yirmi yediden sarkmaya başlarsa biraz neşesiz bir alana gider. Dolayısıyla desteğimiz de yirmi sekiz, önce yirmi sekiz tabii en kısa vadeci için. Arkasından yirmi yedi bir ara bir destek. Orası çözülüyorsa da yani çok tartışılacak bir konu yoktur. Hızla düştü bütün hacimler, ciddi bir çekilme var. Piyasa şu anda bu fiyatlamada birbirine bakıyormuş gibi bir durum oluşmuş. Yani eğer bir kırılım olursa, hani şimdi satmayayım da, hani bazen öyle olur çünkü piyasa bir yere gelir, bir düzeltme bir şey olur ya, bir tıkanır orada. Herkes birbirine bakar. E, satayım mı satmayayım mı, dur bakalım piyasa satmıyor, biraz daha bekleyeyim. Sanki öyle bir durum var. Yani bu sadece Koç Holding'de yok. Pek çok BIST otuz senedinde var. Ee, BIST yüz endeksi de böyle. Belli bir alanda tutunuyor. Yani paldır küldür satıcı gelmiyor bir türlü aşağı. Ama herkes bakıyor işte, eller tetikte gözler ufukta. Bir hareket görürse sanki bana öyle bir izlenim verdi. Yani bir sert satış alırsa, şimdi geçen seferden canı yandı insanların. Pek çok kişi stop koymadı falan filan düşerken. E tabi şimdi ne yapıyor? Yani doğal olarak herkes e, böyle bir kolluyor piyasayı. Bakalım yani yön belli değil, bir yön belli olsun ona göre hareket alırız gibi bir durum var. Koç Holding'de de böyle. Yani her senenin böyle bir noktası oluşmaya başladı. E, dolayısıyla bu takip edilir. Yani e, yirmi sekiz e, kırılıyorsa yirmi yedi bandı altında biraz daha işler tabii çirkinleşebilir. kırk üç R S I, yani bir dengelenmeye çalışılıyor. R S I puan olarak tabii benim sevdiğim bir nokta değil. kırk beşin altına girmeye başladım R S I. Ben pek sevmem açıkçası. Yani orada e, biraz daha bir destek kırılırsa özellikle satıcının güçlenme ihtimalini yüksek görürüm. Kendi adıma söylüyorum. M A C D'ye baktığınız zaman o biraz bir toparlama var tabii. Şimdi altı seanstır bir alanda takılıyor. M A C D de biraz hafif histogramı küçültmeye başlamış. E, işte düşen akım zayıfladı mesajı vermeye başlamış ama henüz tabii olumlu bir şey yok. E, belki olumlu sayılabilecek bir şey varsa biraz sığlaşması e, bu dengelenme döneminde e, olumlu sayılabilir. En azından e, sığlaştıkça satıcıların çok istekli olmadığını anlıyoruz oradan. Yani ben benim kendi şahsi çıkarımım o oluyor. Bu tür tablolarda sığlaşınca biraz önce de anlattım yani işte herkes birbirine bakıyor. Satıcılar biraz Piyasayı e, tartıyorlar. Çok fazla böyle gelmekte istemiyorlarmış gibi bir durum oluşuyor. O anlamda e, bu hacmin bu kadar sert düşmesi bana göre e, destek sağlığı açısından olumlu diye düşünüyorum. Tabii o artarsa, yani hacim de artmaya başlarsa bir destek kırılımıyla beraber onu iyi takip etmek lazım. Kısacası Koç Holding'de durum bu. Ee, şey, şey bilmiyorum sürüyor mu yani e, hisse geri alım programları vardı. Orada bir değişiklik var mı veya hangi fiyatlamayı e, daha adil buluyor şirket, bir revize ettiler mi falan, onu bilmiyorum. Hani böyle dilerseniz e, o tür haberlerle de e, ilgilenebilirsiniz. Herkese iyi haftalar.